Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlere Survivor macerası çekeceğiz. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Tamam, iyisiniz. Yeşilleri alalım. Arkadaşlar ben Mehmet, dediğim gibi ee, ilk videom, biraz heyecanlıyım. Tabi herkes heyecanlıdır. Ee, ilk bölüm evimizi yaparız. İkinci bölüm gire, belki hmm, şeye gireriz, mağaraya. Belli olmuyor bu işler arkadaşlar. Benimle oynamak istiyorsanız YouTube, YouTube'daki videomun altına e, seninle oynamak, sizinle oynamak istiyorum yazıp yazabilirsiniz. Yalnız mikrofonunuz ve Skype'iniz olması gerekiyor mutlaka. Bir de yorumunuzun altına Skype adınızı yazarsanız ben eklerim. Oradan çekeriz videoyu. Evet, diyeceğim başka bir şey yok. Eğer Survivor serisinin devam etmesini istiyorsanız e, beğeni ve abone sayımın artmasını istiyorum. Şu an hiç abonem yok. üç tane videom var. Tabi koyunca dört olacak. Veya bilmiyorum. Ya dört tane var ya beş tane ya da üç tane. Neyse, her neyse. Abone ve beğeni sayım çoğalırsa serim devam edecek. Kesinlikle bir günde, belki üç günde kesinlikle bir bölüm gelir. üç günde bir kesinlikle gelir. Ben başka kişilerle de video çekiyorum. Yani bayağı sıkışığım ve sınavlar da var. Ee, biraz çalışkanım. Söyleme sahip. Yani bu kadar. Çekelim bakalım videomuzu. Bir de, bir de benim internetim yavaş. Tıklatmak da zor oluyor. Ben okula gideceğim. Bu da at, at, atacak. Mantar. Mantar niye çıkmıyor ya? Mantar, mantar. Aha mantar. Ha, iki tane oldu. Üç tane. Ha, dörtmüş. Ben normalde mantar sevmeyen biriyim de. Oyunda adam sevmesi gerekiyor. Burada yemek ayrımcılığı yok. Aha, iki tane mantar düştü.
Arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim çünkü babam telefonla konuşuyor da hmm, nasıl desem ee, özür dilerim yani. Siz dışarıya bakmayın. Dışarıya bakmayın siz. Bana bakın. Ee, ilk videom olduğu için biraz sorun olabilir. Ee, sorunları da videonun altına yazarsanız iyi olur. Hiç olmazsa sorunu kapatmaya çalışırım diğer videoda. Lütfen yazın e, eksiğimi ne varsa hemen düzelteyim. Evimiz ilk bölümden ahara benzeyecek. Tabi ben de istemiyorum ahara benzemesini ama ilk bölüm akşam da oluyor. Görünüşe bakarsak oyun da yok. Doğduğumuz yer bir sanki. Ama on bir tane ekmek var. Hazineden çıktı. Yani avukat meselesi derken ona bakmayın. Neyse. Devam edelim. Arkadaşlar sorunlar için gerçekten çok özür diliyorum. Her videom on on beş dakika falan olacak. Ee, bu kadar. Yani ben sizi sıkmamaya çalışıyorum. on dakikadan fazla önce zaten insan sıkılıyor. Ben de bilirim. Yani, e, küfür falan geliyorsa özür dilerim. Vay be. Şurayı keselim. Yok bu olmaz. Arkayı keselim. Şurayı. Ladin tahtası. Pıs. Şunu bir crafting table yapalım. Crafting table. Crafting table. Crafting table. Ne yapacaktım ben? Balta mı? Yok ya. Ben kapı yapacaktım. Yapma. Yetmedi. Yalnız çaktırmadan söyleyeyim, akşam oluyor.
Evet. Akşam olunca ben videoyu bitireceğim. Yoksa sıkılırsınız tabi. E, tabi kaç dakika olmuştur bilmiyorum, zaman tutmuyorum. Yani şimdi olan sorunlarım için gerçekten özür dilerim. E, yani ilk videom biraz da sabırsızım. Ya sabırsız derken bekliyorum ne falan olacak diye. Tabi e, çok sabırsız oluyor insan. Ya, sabırsız derken ne yapacak düşünüyor insan öyle. Ne yapsam, nasıl yapsam diye. Belki.